Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den bir şey aldık. Göstereceğim şimdi. Bilin bakalım bu ne?
Ne aldık? Nedir o?
Demirlere yapışabiliyor.
Demirleri de yapışabiliyor. Magnetli öyle mi?
Hı hı.
Yazı tahtası mı o?
Evet.
Hem de elektronik.
Evet.
Arkadaşlarım çok merak etmiştir. Gösterelim mi o zaman?
Evet dur. Şuradan açılıyor.
Ama videoya başlamadan önce arkadaşlarımızdan ne isteyelim?
Like.
Like mi isteyelim?
Bir de abone olun.
Abone olsunlar.
Bir de beğeni olsunlar.
Beğensinler.
Bir de abone olsunlar.
Bir de yorum da atsınlar mı?
Evet.
Tamam, hadi bir de yorum atsınlar.
Bir de 200 kanal like gelmesi lazım bize.
200.000 like mı?
Evet.
Biraz çok şey istedik galiba.
<laughs> Açalım.
<laughs> Hadi açalım bakalım.
Şuradan açıyoruz.
Arkadaşlarımıza gösterelim.
Şuradan açıyoruz.
Açma yeri orası değil bence.
Yani buradan.
Dur, şurasında bak.
Bunu şurası.
Şurayı bantlamışlar bak. Şurasında bant var. O bantı alalım.
Dur ben alırım ya.
Açtın mı? Tamam. Şimdi orayı yukarı kaldır. Şurayı. Evet. Aç bakalım.
Dur şunu. Ay yukarıda şey varmış. Ah bir şey geldi. Okuyalım mı?
Bakalım. Kullanma kılavuzu mu?
Bakalım ne ihtiyacımız olanları söylüyormuş.
Herhalde garanti belgesi var. Evet. Garanti belgesi var. Garanti belgeleri var. Kullanma kılavuzu değil herhalde babacığım. Sanırım garanti belgeli.
Evet.
Şimdi yazı tahtamızı gösterelim bakalım arkadaşlar önünü arkasını.
Bunlara biz bakmayalım. Burada kalem var.
Kalem ne kadar güzelmiş.
Ay dur çıkartamadım. Birazcık birisinden yardım istemek lazım baba.
Ben mi yardım edeyim?
Evet.
Ver bakalım. Betül Naz. Şuradan sanırım çıkartabiliriz.
Oh, fırladı.
<laughs>
Arkadaşlar. Aa ne oldu ya?
Yazmaya başladım bile Betül Naz. Ne kadar çabuk.
Arkadaş.
Şöyle gösterelim bak. Biraz karanlık oluyor orası. Arkadaşlarımıza buradan gösterelim. Işık da geliyor. Biraz şöyle kaçalım.
Biz birazcık böyle bize kaç like gelsin biliyor musun?
Hı. Kaç like gelsin Betül Naz sana?
Dur. 1. 10.000 like.
10.000 like mı?
Evet.
10.000 like olabilir. Belki arkadaşlarımız o kadar beğeni atabilirler bize.
Dur. Nasıl siliniyordu? Dur bak.
Şimdi oraya bastığım zaman silinmesi gerekiyor. Doğru mu?
Doğru.
İlk önce arkasını çevirelim. Bak burada magnet yerleri var.
Evet.
Gördün mü?
Önce bir yanları yapacağız.
Buraya neodyum mıknatıs koymuşlar. Buzdolabına veya demirlere asabilirsiniz.
Evet. Baksana. Şimdi bak.
Ama onu çalıştırmamız gerekiyor Betül Naz önce.
Böyle.
Bir gösterelim arkadaşlara neresinden çalışıyor. Şimdi bunun arkasında bir yerinde düğmesi olması gerekiyor. Bak burada düğmesi var. Açma kapatma şöyle yakından gösterelim. Açma kapatma tuşu gördün mü?
Evet.
Şimdi onu diğer tarafa doğru ittir.
Şuraya mı?
Evet. Tırnağınla çevirdin mi?
Bitirdim.
Evet, şu anda çalışıyor olması lazım. Bas bakalım çöp kutusuna.
<laughs> Çok eğlenceli. Şimdi bak ne yapacağım arkadaşlar. Yuvarlak bir kafa yaptım. Wow. Emoji kafası var ya hani. Onu yapıyorum, emoji kafası.
Emoji kafası. Ha, bu kalp gözlü olan mı?
Evet. Ağzı birazcık kötü oldu ama olsun.
<laughs>
Dur, dilini de yaptım. Saçını yapıyorum. Bir tane kız birisiyle evlenecekmiş, o yüzden öyle.
Saçları da çok güzel oldu Betül Naz. Bence o emojinin ismini B harfiyle Betül Naz yapalım, olur mu?
Alır.
Yap bakalım üstüne bir kocaman B harfi.
Herkese like atması için kalp gözlü yaptım kendime. Bak böyle kollar, kollar, ayak, ayak.
Betül Naz'ın B'sini yap bakalım, görsün arkadaşlarımız.
Evet, ismimi yazacağım. Şimdi görün. Bak şuraya bakın. Şuraya bakın. Önce B.
Evet.
E.
Evet.
T. Şöyle.
T.
I.
Ü.
Bu birazcık küçük olabilir.
L mi? Sığdıramadık.
Ama olsun, yine de oldu.
Çünkü ortadan yazmaya başladık. Çöp kutusuna bas bakalım, baştan yazalım. Vay, çok iyi ya.
Evet.
Çok güzel yapmışlar değil mi Betül Naz?
Evet. Şurada çiziliyor mu bakayım çiziliyor. <laughs>
Böylelikle çocuklarımız boyalı istediği zaman oynayabilir ve boyalı kalemleri sağa sola sürmeden tertemiz çizim yapabilirler.
İstediği zaman oynayabilecek.
Doğru mu?
Doğru. Bak şimdi ne yapacağım.
Hadi bakalım göster arkadaşlara.
Ve kaç like gelsin biliyor musun?
Kaç like gelsin?
Şimdi bir tane çok büyük bir like gelecek.
Onlar nedir Betül Naz?
300 like. 300 like gelsin bakın.
Tersten mi yaptık acaba? Bence 3'ü başa koymamız gerekiyordu.
Yok. İyi, dur unutmuşum çöp kutusunu da.
<laughs>
Çok iyi ya. Betül Naz, sence arkadaşlarımız da bunlardan alsınlar mı?
Evet.
Kaç paraya aldığımızı biliyor musun bunu? 40 TL galiba.
Evet.
40 TL.
Şimdi bakın ne yapacağım.
Şu an BİM'lerde hala satılıyor değil mi?
Ay dur silip. Şimdi bakın. Bakın. İzleyin şimdi ne yapacağım.
Evet.
Minik bir kafa var. Minik bir kafa. Bunlar kedi. Kedi.
Kedi mi? Kulaklarına mı yaptın?
<laughs>
Gözleri yok.
Bunu da yapacağım. Bunu. Vücudu yok.
Vücudu yok. Kedi yürüyemez ki öyle. Nasıl yürüyecek? Vücudunu yap bakalım.
Böyle.
Yap.
Bu tane kız kostüm giymiş.
Yakından gösterelim arkadaşlarımıza.
Kostüm. Kız kostüm giymiş.
Evet.
Kostüm giymiş kız. Kız kostüm giymiş aslında.
O zaman kedi kız mı oluyor Betül Naz?
Evet. Vücudunu da doldurdum.
Peki yanına başka ne yapabiliriz? Şöyle yakından gösterelim arkadaşlarımıza.
Bu birazcık kızgın kedi. Bu kızgın. <laughs> Bak kaşları bile var.
Çok sinirli.
Ay dur, bıyıkları.
Ama kedilere kızgın olmak yakışmıyor Betül Naz.
Hey, bu kedi kadın ya, sinir. Bu kedi kadın olduğu için sinirlendirdiler.
Evet. Sinirlendirmişler mi? Kim sinirlendirmiş? Düşmanları mı?
Hayır.
Kim?
Bu kötü kedi. Kötü kedi olunca ayakları, kolları çıkıyor. Buraya da bir tane böyle kalp emoji var. Sonra da şey sileceğim. Sonra da buraya yakınla yapacağım onu. Sonra da öyle yapacağım. Sonra şey.
Betül Naz.
Ne?
Biz Brawl Stars oynuyoruz değil mi?
Biraz daha oynuyorduk ama birazcık yapmak istiyorduk.
Peki Betül Naz, arkadaşlarımıza Brawl Stars oynadığımızı gösterelim mi? Kutu açılımını falan gösterelim mi?
Evet. Yarın belki yapabiliriz.
Yapabilir miyiz?
Evet. Bir şey çiziyordum.
Brawl Pass açmak gerekiyor galiba önce.
Evet.
Sonra güzel bir kutu açılımı yapalım.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars'a yeni karakter gelmiş. Bir de Brawl Stars'ın sahibi adı Brawl Stars'ın sahibi adı da ne biliyor musunuz? Brawl Stars'ın sahibinin adı.
Nedir? Sen nereden biliyorsun?
Brawl Talk.
Sen nereden biliyorsun?
Aşağıdan gördüm. Asude söyledi. Asude
Asude kim?
arkadaşım.
Arka komşumuz mu? Yan komşumuz değil mi?
Evet. Evet.
Peki Betül Naz, sence en güzel Among Us mı Brawl Stars mı?
Brawl Stars.
Biz onun tişörtünü mü aldık bugün?
Evet. Yarın belki onu giyebilirim.
Tamam, oyunumuzu oynarken giyebiliriz, doğru söylüyorsun.
Evet. Oyunla uyumlu olur sonuçta.
Tamam, hadi bakalım. Betül Naz, bunun en güzel yanı ne biliyor musun?
Ne?
Çizim yaptıktan sonra düğmeye basıyorsun, siliniyor ya. Silgiyle falan uğraşmıyorsun. Pisliği yok. Ve çok kısa sürede hemen siliyorsun.
Evet. Biliyor mu? Bir de
Renk de fosforlu herhalde Betül Naz. Gayet güzel bir şekilde görebiliyorsun renkleri.
başka renkler de vardı aslında da. Renk değiştirme şey düğmesi olsaydı yapardık. Çok güzel olurdu.
Belki ilerleyen zamanlarda onu da yaparlar Betül Naz.
Dur. Ben şunu bitireyim.
Evet, onu bitirelim. Arkadaşlarımıza veda edelim. Belki onlar da almaya gidebilirler bu videoyu izledikten sonra. Ben
Gündüz olunca alın arkadaşlar.
öneriyor musun Betül Naz? Güzel değil mi? Arkadaşlarımız da alsın mı?
Evet. Bir de arkadaşlar bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Hani bunu aldık ya.
Evet.
Hani en yükseğe yapıştırabiliriz.
Mesela buzdolabına mı?
Evet, en yükseğe.
O zaman not aldığımızda notlarımızı oraya yapıştırabiliriz, öyle mi? Unutmamak için.
Evet. Ben işte onu dedim. Bir şey daha yazacağım, dur. Bir şuraya Betül yazacağım.
Bir de oraya Betül yaz. Ondan sonra arkadaşlarımıza veda edelim.
Veda edelim. Ay, yanlış yaptım. Ay dur.
Tamam, devam edebilirsin.
Sonuçta şöyle.
Evet, devam edebilirsin. Çok güzel.
Bay bay.
Gösterelim arkadaşlarımıza.
Çok güzel oldu.
Evet. Kedi kız.
<laughs> Evet.
Kalpli emoji mi bu? Kalp gözlü emoji ve Betül ismini yazdı.
<laughs>
Şimdi Betül, silgiye basalım.
Efendim.
Kalemimizi yerine takalım.
Girdim, evet.
Sonra arkadaşlarımıza veda edelim.
Takamadım. Şöyle.
Biraz bastırman gerekiyor galiba. İki eline birden bastırabilirsin. Evet, oldu. Harika. Şimdi arkadaşlarımıza veda edelim. Hadi bakalım.
Bay bay. Birazcık da ben boyayayım. Bay bay.